Ben Büşra, Dağhan'ın annesiyim. Dağhan'a ilk teşhisi aldığımızda 1,5 yaşındaydı. İsmine bakmama, göz teması yok. Zaten sosyalleşme kesinlikle yok. İhtiyaçlarını söylemek yok. Hiçbir şey yoktu. İlk teşhisi Şırnak'tan aldık. Daha sonra çevremizin de önerdiği İstanbul'da çok ünlü bir psikiyatriste geldik. Psikiyatrist de atipik otizm, işte duysal uyaran eksikliği ve hiperaktivite teşhisini koydu. Daha sonra birkaç Dağhan'a uygun olmayan ilaçlar yazdı. Bizim için gerçekten çok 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 kötü bir deneyimdi. Çünkü yaşına uygun olmayan ilaçlar, prospektüsünü okuduğumda yani kanımın donduğu bazı şeyler vardı. İyi bir terapist araştırmaya başladım. Yani herkes bir şey söyledi, herkes bir şey önerdi. Evde eğitime bir süre devam ettik zaman kaybetmemek açısından. Sonra kuzenim var benim. Kendisi fizyoterapist. Mine Hanım'ın ismini ilk defa kuzenimden duydum. Kendisi bana yani başka rehabilitasyon merkezlerinde çalışmasına rağmen lütfen Mine Hoca'yı bul abla dedi. Kim bu Mine Hoca? Yani ben duymadım, hiçbir şekilde bilmiyorum derken araştırmaya girdim. Lütfen Dağhan'ı sadece Mine Hoca iyi edebilir. Sana bu konuda garanti veriyorum dedi. Mine Hoca'dan randevu almaya çalıştım 3 hafta boyunca. Yani aradım çok fazla, yani durumumu belirttim. Şırnak'tan kaybedecek zamanımın olmadığını, işte Dağhan'ın durumundan vesaire. En son 3 hafta sonra Mine Hoca'yla tanıştık. Merkezine gittiğimizde Mine Hoca'yla tanışmamız ilk defa orada oldu. Formdan sonra yani ilk değerlendirme olarak floor time tercih ettik. Hatta Mine Hoca beni de davet etti. İlk defa orada gördüm. İsmine bakmayan, su demeyen, sese asla tepki vermeyen, hatta kulağı duymuyor diye şüphe ettiğim çocuğum Mine Hoca'nın dersinde Mine Hoca'dan gözünü ayırmadı. Yani bu konuda gayet samimiyim. Hani floor time'da genelde aileler yanına girdiğinde ne demek istediğimi anlayacak. İnanılmaz bir emek var. O efektler, o ses yükseltmeleri, alçaltmaları, çocuğun dikkatini çekmeye çalışmaları. Bir köşede dururken yani benden gözünü ayırmayan çocuğum Mine Hoca'ya baktı ve göz teması kurmuştu. İlk defa başkasıyla orada Dağhan göz teması kurmuştu. Yani o seanstan sonra zaten Mine Hoca'ya orada başladı güvenim. Seans bitmeden ben çıkacağım dedim ki yani bir dakikalığına bile kimseye çocuğumu emanet etmeyen bir anneydim. Mine Hoca ile Floor Time'la devam etmeye karar verdik terapilerde. Daha sonrasında yani bizim zaten çok fazla zamanımız olmadığını ben başta söyledim. Ne yapmamız gerektiğini, yani bir an önce benim dönmek istediğimi falan her şeyi söyledim. Yani Dağhan'ın aslında yani değişimini anlatmam mümkün değil. Gerçekten öncesinde ve sonrasında Dağhan'ı görenler hani ne olmuş diyor. Ve zaten bunu biz bile diyoruz anne baba olarak. Ve hani şunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Dağhan öyle uzun bir eğitim almak nasip olmadı bize. Çünkü bulunduğumuz konum itibariyle gidiş ve geliş yapmak zorunda kaldık. Çok kısa kısa eğitimler aldık biz. İkinci günden bile yani Mine hocamızın ya Dağhan'da çok büyük etkileri vardı. Dağhan merdiven çıkamazdı. Yani bir adımı, hatta merdivenden önce dengeli yürüyemezdi.
1,5 yaşındaydı ama hatta 19 aylık falandı ama yani yürürken sürekli düşerdi. Sürekli kafasını vururdu. Su dedi. Yani su istediğini söyledi Dağhan ve ben buna aşırı duygulanmıştım. Çünkü yani benim için su istemesi bir mucizeydi Dağhan'ın. Ya 3. günüydü ya 4. günüydü su demişti ve ben bunu Mine Hoca'ya ağlayarak falan söylemiştim. Terapiler bize çok şey kattı ama terapistimiz bize daha çok şey kattı. Ya ben orayı hiçbir zaman bir eğitim merkezi ya da bir yani nasıl diyeyim ulaşılmaz bir yer olarak görmedim. Tam tersi aileme gidiyordum. Sanki orası benim ailemdi. Sanki oradaki insanlar, çalışanlar, bütün ekip yani bizim ailemiz gibiydi. Her gün ailemizi görmeye gidiyorduk. Sonra çıkışta bir gün sonra çok farklı bir çocukla karşılaşıyordum. Ev içinde bizim hayatımızda zaten en başta, yani bu çok klasik olacak ama kesinlikle sıfır ekran. Kesinlikle ve kesinlikle. Biz bunu sağlamaya çalıştık. Zaten kaçamak yaptığımda ben bunu Mine Hoca'ya söylüyordum. Ve Mine Hoca kesinlikle diyordu. Yani ev içinde bizden bir şeyler isteyen çocuğumuz oldu artık. Yani bağırdığımız zaman tepki vermeyen, seslendiğimiz zaman tepki vermeyen çocuğumuz yerine bize bakan, yanımıza gelen, uzanan, işaret diliyle bile olsa yani acıktığını, susadığını ya da bir dile, yani bir isteğini söyleyen bir çocuğumuz oldu. Terapilerden sonra gerçekten evimizde daha farklı bir dinginlik, daha farklı bir sakinlik, umut verdi. Yani en başta bir umudumuz oldu. Yani Mine Hoca bizim umudumuzdu. Yani orası gerçekten bizim bir umudumuzdu. Bizim gibi çocukları olan ailelere gerçekten en başta kapatmamaları, yani bu sorunu kesinlikle ve kesinlikle kabullenmeleri ve buna göre, yani bunun üzerine gitmelerini. Babası da öyleydi, ben de böyleymişim, ben de hareketliymişim ya da babası da hiç konuşmazmış değil de zamane çocuklarında bu gibi yani işte ismine bakmama ya da herhangi bir tepki vermeme vesaire gibi nedenlerin üzerine gitmeleri ve küçük yaşta, yani biz bu konuda çok şanslıydık. Ama bir yandan da şunda şanslıydık. 2-3 yıl ya da 5 yıl ya da 10 yıl doğru merkezi bulamayıp da giden insanlara, yani doğru merkezi bulup bunun üzerine gitmeyi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu yol gerçekten hiç kolay değil. Bu yolda, yani bu eğitim sürecinde kaybettiğimiz ve kazandığımız çok şey oldu. Bir kere anne babayız ama yani bizim de sinirlerimiz yıpranabilir, bizim de seslerimiz yükselebilir, ağzımızı kapatıp kısaca çığlıklar atabiliriz. Yani bunların hepsi olabilir. Yani bunları bir tarafa bırakıp gerçekten ne olursa olsun düştüğümüz yerden kalkmamız lazım ve biz böyle yaptık. Şırnak'ta yaşadığımız sürede çok küçük bir yerde, imkanları çok kısıtlı olan bir yerdeydik. Yaz kış dinlemeden, Kaçıyor, arabaların altına giriyor ya da uzaklaşıyor ya da bana zarar veriyor demeden her gün en az 3 kere Dağhan'ın dışarı çıkardık biz. Hem onun isteği doğrultusunda hem bizim yapmamız gereken konularda evde aldığı rehabilitasyon süreci dışında sürekli pilates topları, trambolinler, oyun hamurları, dediğim gibi bu asla kolay bir süreç değil ama başarılamayacak bir şey de değil. Mine Hoca'yı anlatmam gerçekten imkansız. Hani bu klasik bir şey değil. Gerçekten Mine Hoca'yı anlatmam imkansız. Bir abla ya da bir kardeş, Dağhan'ın hani terapisti değil de sanki o da ikinci anne, teyze gibi. Ben hiçbir zaman oraya ya da Mine Hoca'yla konuşurken bizim terapistimiz işte şöyle konuşmalıyım, böyle konuşmalıyım değil. Aşırı samimiyetle içten, her zaman içten konuştum ve aynı şekilde de her zaman içten aldım. Onunla ilgili olsun olmasın her başım sıkıştığında ben Mine Hoca'yı aradım. Terapilerimize ara vermek zorunda kaldığımız dönemlerde de her zaman mesaj attığımda hep dönüş sağladı. Gerek arayarak, gerek mesaj atarak. Ya bizim için, yani benim için, ailemiz için yanımızda durması paha biçilemez. Ve ben hiçbir zaman orayı bir merkez olarak değil de gerçekten yeniden söylüyorum, ailem olarak söylüyorum. Ulaşılabilecek, ulaşılamayacak. Benim için ulaşılamayacaktı ve ben ulaştım. Çocuğunuz için, evladınız için ya da yeğeniniz için, kim ol, torununuz için lütfen Mine Ağır'ı bulun. Benim kuzenim sayesinde ben tanıştım ve siz de lütfen Mine Ağır'ı bulun. Mine Ağır'a gelin ve değişim gerçekten merkezlerin diğer merkezlerdeki farkını 2-3 yılda size veremediklerini 2 ayda, 3 ayda yani burada kesinlikle sağlayabileceğinizi düşünüyorum. Kişisel olarak da, yani sadece merkez olarak değil kişisel olarak da konuşmam gerekirse Mine Hoca'nın zaten eğitimleri, verdiği terapilerle çok bilgili olduğunu bizzat seanslarına giren ebeveynler zaten biliyor. Ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Gerçekten çocuğunuz emin ellerde ve bunu kesinlikle görmelisiniz.